Göremediğin hiçbir şey, arkasını göremediğin hiçbir şey benim için gerçek değildir ve bilimsel değildir.
iki bin onda bir Netflix yarışma yapmıştı biliyorsunuz, bir milyon dolarlık, hani bayağı kompleks modellerle bir şeyler birinci falan olmuştu.
Evet, evet, evet. Ben biraz trollüyorum şu anda. Şimdi arkadaşların ilgisini çeksin diye böyle anlatıyorum.
yüzde doksan katılıyorum fikirlerinize.
Netflix. Evet.
Türkiye'de yüzde doksan, şimdi çok büyük Yapı Kredi olsun, Turkcell olsun, Türkiye'nin Türk, Türk Telekom olsun en büyük şirketlerinde çalışmış insan olarak gerçekten biliyorum. yüzde doksan dokuzu <laughs> gerçekten ya A P I kullanıyor, bunu A I kullanıyor.
Evet.
A I da geliştirmiyor ne yazık ki.
Ben Çin'e gittim. Çin'de bir yapay zeka ile WeChat gibi bir şey var. E, chat programı. Otonom chat yaptığını zannediyorsun. Karşıda client'lar var. Gerçek insanlar var. Yapay zeka ile yapıyoruz diyorlar. Şimdi arkasını göremediğimiz, back office'ini göremediğimiz her şey benim için bir muamma. Ben mühendisim. Ya datayla çalışırım ya gördüğümle, test ettiğimle hareket ederim. E bunu kendimizi de eleştiriyorum. Bakmayın yani hani günün sonunda Magic Pay, yani birden fazla şirketim var. Yapay zeka şirketlerim var. Genomics diye bir genetik yapay zeka şirketim var. Bu dijital bir onkolog yaptı, yaptık bunda. Son iki yıldır uğraşıyoruz. Bu onkolog ne yapıyor? E, sizin geninizden, mutasyon geninizden kanser tedavisi önerisi veriyor ve ilaç tedavisi öneriyor. Şu an Medicana'da bu test ediliyor, P O C'de. E, yirmi kişilik bir ekiple yaptık. Mutlu Demiray diye bir hocamız var, profesör, genetik uzmanı ve e, klinik onkolog. Onunla birlikte yaptığımız bir proje var. Magic Pay diye bir projemiz var. Magic Pay'de temelde bir payment gateway ama içinde A I var. Monte Carlo teoreminden, modelinden tutun da birçok modeli kullandığımız, hazır modelleri kullandığımız e, A I ürünleri geliştiriyoruz. Ne yapıyor? Mesela dinamik globalde bir D C C yapıyor. Yani burada on dolara sattığım bir şeyin Danimarka kronuyla satarsan o on doları kazanabilecek misin? Kur çevriminden bir problemin olabilecek mi? Gibi sorunları çözüyoruz. Ee, aynı zamanda da bir yönlendirme tool'u geliştirdik. Bank, en uygun komisyonu bankaya yönlendiriyoruz ödeme alırken firmaları. Ama burada bir sürü şey var. Prediction yapıyoruz. Herkesin ağzında bir prediction kelimesi var. Prediction yapmıyoruz aslında. Puanlama yapıyoruz temelde. Bankanın response sürelerini takip ediyoruz. E, ortalama bir süre alıyoruz ve bu sürenin sonucunda bir model geliştirdik. Bu model bankanın yirmi dört saat içindeki tüm response'larının bir analizini yapıyor. Ve eğer bizim en uygun komisyonlu bankalarımızdan bir tanesi ise hem uygun komisyonlu bankaya yönlendirmeye çalışıyor hem de en sorunsuz bankaya yönlendirmeye çalışıyor. Bir fraud tool geliştirdik Llama ile. Llama'yı fine tuning yaptık. S D S L diye bir dil vardır. Ee, S D S L biz insan gibi yazıyoruz işte bildiğimiz gibi. Aynı dakikada yabancı kredi kartından on bin T L'nin üzerinde geçerse işte ve bu kart ilk üç dakika içinde işte ondan fazla kullanıldıysa bu kartı blacklist ayır gibi. Yani Son kullanıcının yazabileceği, blacklist'i belki yazamaz da bunu işlem geçmesin diyebileceği bir şey. Bunu da L L M'le yapıyoruz. Llama'yı kullanıyoruz. Ha, Llama'yı kullanırken de şey problemleri var bilirsiniz. E, lisans problemleri var. Llama'nın yüzde doksan dokuz nokta sekizi açık, sıfır nokta ikisi kapalıdır. sıfır nokta ikisinin de kaynak kodunu hiçbir şekilde açmazlar. Açmıyorlar. E, orada bir muğlak bir durum var. Bunda bu işle uğraşan yeni arkadaşlara teknik olarak söyleyeyim. Öyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Ben çok teknik biriyim baktığınızda. Bir şey satmak ya da şey gibi bir motivasyonum yok. Genelde yapmak üzerine ve geliştirmek üzerine motivasyonlarım var. Ee, yapay zeka konusunda da destek isteyen arkadaşlar olursa buradan canı gönülden destek veririz. Bu işten para kazanıyoruz sonuç olarak. Yapay zekanın Y Z'sini son on yıldır kullanıyoruz burada. Model, yeni bir model geliştirmek, yeni bir, e, train etmek ya da imaj görüyle, yani bir şeye bakarak bir şeyi anlamak, optical flow'lar, OpenCV'de de iyiyizdir. Yeterince iş yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Ama tek ricam sizden, çok L L M'lere takılmayın. Çok dürüst değiller biliyorsunuz. Ne olacağı da belli değil. Ben bir raporu vermiyorum. Orada başka problemler çıkıyor L L M'lere, agentlara da. Bir, benim datam, bana özel, o datayı ne yapacağı belli değil. İki, o datayı ne kadar yorumladığı da belli değil henüz. Yani buradaki riskleri de, risk faktörlerini de konuşmak lazım. Evet, işimizi çok kolaylaştırıyor. Birçok tool'u bize iş yaptırmayı sağlıyor ama bir de gerçeğe bakmak lazım. Siz tüm gelir gider tablonuzu verir misiniz ya da ş-, şirket sırlarınızı verir misiniz? Bunu da yönetemiyorsunuz aslında. Belki C F O'nuz gidiyor veriyor, haberiniz yok.
Hı.
Bunun gibi bottleneck'ler de var. Bunları işte birazcık adım adım giderek, biz çok hızlı ve atak bir ülkeyiz inovasyona. Hemen yeni bir şey çıksın, Türk milleti yapar, Türk milleti halleder, yapıyoruz da hallediyoruz da. Netflix'i en iyi biz kullanırız. Oradaki her şeyi en iyi ilk biz izleriz. Ama bir şey yapmaya geldiğinde bu şeyde birazcık bekleyip izleyip bir şeyler yapmamız lazım. Eleştireceğim çok nokta var. Kendi database'imiz yok. Kendi dil modelimiz yok. Olduğunu iddia edenlerin hepsi bence yalan söylüyor. Daha göremedim. Ee, bunlar abiyane tabirle egzajere ediyorum. Bir ailenin yatak odasıdır. Bir ülkenin yatak odasıdır bunlar. Bunlar olursa ülke bir yere gider. Olmazsa izlemeye mahkum olur. Nvidia'nın C P U'larına bile ulaşamıyoruz şu anda. Gerçekten altı milyar ya da on altı milyar token'lı bir tane model eğitmek istediğimde İhtiyacın olan G P U gücünün Azure maliyeti yüz bin dolarlara geliyor. Bilginiz olsun.
Nasıl bir üniversite ya da bir öğrenci, bir araştırmacı yapabilir, değil mi? Yani Türkiye'de de o zaman e, destekleyen Türkçe bir L L M model o zaman geliştirmemiz için tamamen in-house, yani algoritmasıyla beraber sıfırdan yüz binlerce dolar bu sırf eğitmek için belki kullanacağız.
Yapamaz. Aynen öyle. DeepSeek iyi bir örnektir. DeepSeek'i şey yapabilirsiniz. Onun da yüzde doksan dokuz nokta sekizi açık. Aynı yeri kapatıyorlar. Bilginiz olsun. Tamamen açık değil. Ama yol harita, yani bir tekerleği baştan icat etmeye gerek yok. Bu yapılmış. Hızlı yol alabiliriz. Medium'da e, adamlar şey yapıyorlar. Kendi dil modellerini geliştirmek için ChatGPT'de para harcayıp kendi dil modellerini geliştiriyorlar. Bunun gibi inovatif yaklaşımlar olabilir. Bunu yapmak lazım. Yapmak lazım. Dil modelimiz olsa bize ne fayda sağlayacak bilmiyorum. Böyle de bir eleştiri bizim tarafta bizi de eleştirebilirim. Niye bilmediğimi de söyleyeyim. E, kendi dokümanlarımız şu an dijital değil ki hiçbir dokümanımız. Yani tarihimizi bilmiyoruz, kendi tarihimizi. Hala dijitalleştirmeye çalışılıyor. Yani kaç tane Osmanlıca kitap okuduk internet üzerinden? Bence az. Yani neyse, ben çok konuştum sanırım. Haydi. Tamam.